Bölgemizde çok sayıda çiftçimiz tarımla uğraşıyor. Yani bölgede sanayi gelişmiş değil. Yani ekmeği tarımdan geliyor.
Şanlıurfa'nın verimli topraklarına değinen Profesör Doktor Mehmet Ali Çullu, 1 milyon hektar alanda tarım yapılıyor ifadelerini kullandı.
Tarım toprağı açısından Türkiye'de 3. sırada, yaklaşık 1 milyon 200 bin hektar alanda tarım yapılabilir alan var. Bunun 400 bin hektarı sulanıyor ama bunun 4'te 3'ü de sulanmıyor kurak alanlarda. İşte bu kurak alanlarda yeterli yağmur yağmadığı zaman problem, büyük problem.
Profesör Doktor Mehmet Ali Çullu, 2021 yılında yaşanan kuraklıkla ilgili yaptığı açıklamada maalesef ürünler boyatabilecek yağışı bulamadı dedi.
2021 yılı maalesef Şubat ayından başlamak üzere Mart ve Nisan aylarında yağış dağılımı yetersiz ve kırsal alanlardaki çiftçilerimizin ektiği arpa, buğday, mercimek, nohut gibi ürünler çıkış yaptı ama daha sonra boy atabilmesi için, kardeşlenebilmesi için yeterli yağışı göremedi. Zaten Nisan ayının sonundan itibaren yağmur yağsa bile artık bir anlamı yoktu. Maalesef bu bölgede bu yıl çiftçilerimiz ciddi bir şekilde kuraklık etkisi altında kaldı. Şu anda hasat zamanı başladı. Sulu tarım yapılan alanlardaki çiftçilerimiz mutlu. Ama kırsalda yaşayan çiftçilerimiz, dekarlarca, hektarlarca alanda üretim yapan çiftçilerimiz masraflarını çıkaramadı.
Profesör Çullu suyun gelecek yıllarda bol olmayacağını belirtti.
Yapılan projeksiyonlar, iklim projeksiyonları, küresel ısınma gidişatı önümüzdeki yıllarda bu suyun bu kadar bol olmayacağını gösteriyor. Yani Fırat'tan akacak sular belki 50 yıl sonra %25 azalacak deniliyor. Baraj doluluğu bu kadar olmayacak. İşte bu kadar geniş alanları Atatürk Barajı'na sulama planlamasının bir kez daha gözden geçirilmesi gerekiyor. Burada ne yapmak gerekiyor? Biraz kuru tarımda biraz daha su hasadı, ona göre planlama gerekiyor. Yani kuraklık yıllarca önce de vardı. Bugünün sorunu değil. Yani hiçbir zaman çiftçilerimiz endişeye kapılmasın. Kuraklık arttı diye bir şey yok. Eskiden de vardı ama bu günlerde kuraklığı hissetmemizin tek nedeni şudur. Daha çok alan ekmek istiyoruz, daha çok üretmek istiyoruz. Kuraklık etkisini gösterince de daha çok etkilenmek istiyoruz. Bu nedenle kuraklık olacaktır. Biz ne yapacağız? Tedbirlerimizi alacağız. Ürünlerimizi ona göre planlayacağız. Şu anda GAP alanında Atatürk Barajı ve diğer barajlarımız var. Bu suyu çok daha etkili ve etkin kullanmamız gerekiyor.